<clears throat> Geç topa geç. Sen ne aldıydın anan Jarvan mı? Oğlum amumu Kara Asat girmiş bir de anan ya. Kojdar bejdine ya. Ne yapacağız lan? Kötü oldu dayı.
beş yüz F P S. <laughs> E açayım mı lan önce?
Kafana göre.
E açayım da şey atayım amına koyayım. Bayrak atayım her yere. O ne lan, Heimerdinger mi amına koyayım?
Amum oğlum ne Heimerdinger ama. Heimerdinger ne alaka?
<laughs>
Şöyle kişiliğe bakıyorum. Z gelmiş topa.
Ananı
Anan ki. Öldün aminim ya. Kelle ya. Harbi öldün. Ya kafanı sikim çocuk ya. Harbiden.
seni katlarım Emre, siktir git amına koydum.
İnşallah Z'den iyi oynarım ya.
İnşallah oynarsın amına koyayım. Ben feeder olduğunu bilseydim ben lidere çakardım.
Ya yarrağım siktir git ya. Bana Q tutturacakmış amına koydum çocuk. Z tutturdu amına. Neyse dur bir leveller artsın da bakalım. Salak ya, kızıl kılıç. Dora'nın kılıcı başlamış ya. Şuna da kızıl kılıç deyip duruyorum, ne alakaysa. Farmlara vur, farmlara boş ver. Siktir et sen rakibi, iki olacağız birazdan. İki oluyoruz şunu alırsak. Olmadı. Olacak şimdi, artıyor kendiliğinden çünkü.
Yalnız çok hızlı gidiyorsun. Heh.
Bekle, bırak oynasın. Hayır. Tamam, tekini yedi. Yine yedi. Oo, bayağı bir yediler.
Girek mi?
Yo yo. Bırak o girsin. Nasıl? Kodumun salağı seni. Gir orospu çocuğuna.
Nerede o?
Ama siktir olup gider o Z amına. Onu yakaladın mı?
Arkana kaçtı.
<laughs> Başlar koçlar beştir. Yat oğlum beyze geç.
Bir tane vurayım kaçıyor.
Oğlum adam gelecek işte.
Oğlum benim E, E Q var amına koyayım. Benim hız, benden hızlı kaçabilecek yok burada. Şuna bak.
Ne bileyim oğlum işte. Koçlar beşti ne ya. Bir şey demedik.
Bak. Yani cellet cıvıtlandım dedim, Beyze gelmişim. Kardeş şimdi ne alayım? Kan içen mi alsam lan, can çalar dururum amına koyayım. Ben bunu alayım.
Kötü yere geldim. Kötü yere geldim.
Yok oğlum nesi kötü ama. Dur bakalım. Atlasın. Heh. Abi F nasıl attı bu bana ya? Bana F atmış bu göt. Hayırdır paşam? Ne alaka F attı bu?
Sektir lan.
Neyse helal. Bana F atmış. Ne ara attı? İki tane F var herhalde karşıda.
<clears throat> Amudan mı?
Aynen iki F var. Ne F atmışlar amına.
İkisi birden mi atmış ama o kadar mı korktular lan?
Ne bileyim ben oğlum, canım aşırı indi. Sen yemediysen o da atmıştır.
Amma arkadan gelmiş. Amma arkada arkada kaç.
Tamam Ojdar Bejdine.
Ben base atıyorum. Direkt ayakkabı çekip geleceğim.
Ah.
on yedi gol. Geliyor.
Tamam yedi o yarrağımı. Hah.
Öldü mü? Geliyor.
Gel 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 paşam gel. Anas kim? Sen onu yapmayacaktın işte. Nasıl? Öldü o. Hah. Ben o hasar, o da A P kasıyor. Aynen abi yoksa e, tek direkt üç yüz kırk vurdu. <laughs> Oğlum Zed'i iyi dövdüm orada ya.
Aa Zed burada. Ne yapıyor bu amına koyayım? Neyse ben biraz orman döneyim.
Al o şeyi al. Yampiri yengeci al. Zed gördü beni. Şimdi bana gelecek.
Ben arkadan gelirim. Geldim. Geliyor. Aldın lan.
Ananı. Benim W geldi zannediyordum. W'ye dönmüşüm. O hasar da yüksek vurdu biraz. Ne almış?
Amma yok ortada.
Aynen ama yok.
<clears throat> Amma bota gitmiş amına koyayım.
Gel gel gel. Aha bitti ultin. Öyle hemen ulti atarsan anandan olursun. Atmazsan yine anandan olursun. Ama olursun yani. Bir şekil olursun bacım. Benzedim paşam onu. Ben bir alayım.
Ah!
Zed'den mi yedin?
He ya. Alıyordum ya. İtem farkına gittik amına koyayım.
Dur şimdi ben onu karım edeyim bir geleyim de.
Koş la koş la.
La gidiyoruz ya ama.
Ulan koş. Ça ultisini de harcadı o.
La geri gelir.
Şunu da harcadı.
Geri gelir bu. Tamam öldü o.
Sen git ben öyle atlayayım oraya.
Ya da kaçmasın diye şuraya atlıyorum. Ha.
Hadi paşam hadi hadi. Ya karım olursun ya benim olursun. Yat aşağıya. Farm bile çalıyorum daha Zed ne an. Memeni yalarım Zed. Şu plakalıkları al da kapanacak. Zed gelse de devam. Tamam. Sikeriz onu burada. Devam et. Geldiği an siktik onu. Çık abi.
O çok farklı kişiydi. O kim amına?
Ananı!
Girdin mi lan? Kaçayım mı gidelim mi? Çok güzel.
Haha! Ezici netlendim. Öyle olmaz o iş paşam, öyle olur. Ez ya.
Abi hele.
Yanlışlıkla ultiye dönmüşüm biliyor musun? Aman ya, ben de ne yaptığımı bilmiyorum oynarken.
Ana ormanı mı koymuş lan bunu? Oha.
Aynen. Oğlum dört K gold'um var lan. La bota inmemiz lazım. Botta cella cıvıt dendim diyorlar. Oo, botta katliam oldu.
Kim var?
Anan ki. Gelirim ha. Aha geldim. Ee? Ne yapacaksın? Beni mi keseceksin paşam? Sen mi gel? Sen mi gel? Yo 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 sen mi gel? Gel gel paşam gel. Ana.
Zed mide geliyor, Zed mide geliyor, Zed mide geliyor bana geliyor.
Ananı siktim, gel buraya.
Zed geliyor bak mide. Zed geliyor. Zed geliyor. Canım yok. Gidiyorum ben o yüzden. Ama önüne atlarım onu.
Ağzı jiletlendim. <laughs> Oğlum öldük amına koyayım ya.
Basit oluyor la bu oyun.
Ha oğlum dedim ya Zed'den iyi olursam bu oyun biter diye.
Malzahar atladı amına koyayım. Ben de girdim tek attım lan. Bunlar kasılamamış.
Oo master var ha, hafife alma yine de. <coughs> Majdar Kojdar Bejdini Y T'den izlersiniz. <coughs> Jin gitti ya.
Valla ben toptan itiyorum kardeş.
Dur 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 geliyor geliyor.
Kim geldi?
Bekle.
Mal. Hiçbir şey yapamaz la o bana.
Buradalar, bekle. Gelecekler, hiç kimsenin benim burada olduğumu bilmiyor.
Malzahar neredesin bakalım?
Malzahar mid'e gidiyor.
Amına koyayım ya. O hasarı kimden yedim? Çok ciddi bir hasar yedim de. Oğlum kötü oldu lan. Lan oyunu kaybediyoruz. La oğlum sen niye takımdan ayrı geziyorsun ya? Vallahi bak kardeşim. Senin en büyük eksiğin bu, takımı fark etmemen. Bak artık bireysel şey bitti. Hani bireysel oyun bitti. Bak takım savaşı var. Ama hepimiz kasıldık artık, bireysel oyun diye bir şey yok. Takıma ayak uydurmak zorunda. Ya ananı siktim Malzahar ya.
Abi la bu Zed burada. Amına kodum base'e giderken hasar verdi bana.
Ya ananı. Neyse. Anan ki. Öldürün abi şunu. M F Yuumi'den yiyordu az kalsın ya.
Amına koyayım ben olmasam Master'ı kim tutacak?
E tanksın oğlum, sen tutacaksın tabii ki. Ben e, e, Malzahar'ı kestim. Ma şey kim koştu üstüme? Z koştu, Z. Ondan kaçıyordum. Kaçarken dürttüm mürttüm, o arada adam sıçra falan koyunca. Ne yapayım amına? <clears throat>
Sen vur amına koyayım.
Maz sıkıntı ya. Maz büyük tehlike. O ulti olayı var ya. Çok büyük tehlike ya. Barona girin abi.
Emin misin? Bak mide toplandı hepsi.
Tamam zaten vuramıyorum. Dur dur tehlike.
İtem bitiyor, item alıp öyle geleceğim.
Yok baron yapmıyoruz yok.
Barona değil zaten mide.
Ejder var.
Ejder'e gidiyor olabilirler. Gidelim mi?
Gidek gidek. Tamam onlar da bir kişi eksik. Siktik onu.
Çok güzel.
O kadar kısa sürede verdiği hasara hayran. Ananı! Şimdi benim e, almam gereken bir item vardı. Şu an unuttum ya.
Sikeyim.
Ha hatırladım bu arada alacağım itemi.
<clears throat>
Tamam şuna gel.
Mazhar orospusu saklanıyor. Saat on olmuş. Hayır ben yatam.
Tamam bu tur bitince kaçarsın sen de de. Mal bunlar ya.
Ben gece oturuyorum.
E ben sabaha kadar dizi izlerim ya.
Şimdi kaldır desem gene ararsın, ben uyanamam.
Ya siktir et boş ver uyu amına koyayım. Sabah erken gidiyorsun okuluna. <coughs> Şu Zed'i bir sikin ya. Nerede o maz piçi? Dur Zed geliyor.
Geliyorum kardeş arkaya. Geldim.
Ama şimdi anana kaydım. Ha.
Tamam bitireyim. Ben vallahi gittim mi bitirelim mi?
Şunu üçe al. La siktir edin ne mazı. Şey ejderi alıyorum ben, siz devam edin. Ejder var. Dağ ejderi. Aslında siz de barona dönse miydiniz?
Oğlum Maz. Maz gel. Maz gel götünü bir sikeyim.
Malza pek bulaşmayın ya.
O bana bir şey yapamıyor amına koyayım.
Neyse tamam sıçrayı koydu. yetmiş beş saniye sıçrası yok. Barona gelin abi.
Üç amına koyayım yirmi beş saniye.
Master geliyor. Dur Master'ı pejleyin. Amını ya arkadaş. Ne zetmiş ya.
Amına koyayım bir bok yapamadım. Hadi lan. Bizim yapamadığımızı Miss Fortune yapacak amına koyayım.
Yapsın bir zahmet amına. Yanında Yumi'si var.
Of.
Ha?
Of.
Baron baron. Kardeşim baron. M F. Paşam baron. <coughs> Abi ben Mazlın ultiyi yedim. Benim oyun bitti orada. Ben bundan cıvayı bundan çıkıyorum abi. Hemen yedim mi çıkacağım e, şeyden ultiden. Son bir item. <coughs>
Yalnız bunlar baronu çalar ha. Bunlar iki tek başına alamaz. Bence çıksın baron.
Shuriken al. Neydi la? Shuriken miydi bu da? Sihir içenmiş pardon. Yok.
Kardeş bunlar çıktı önce bunlar baron tek başına alamaz.
La ben de geliyorum amına.
Uç o zaman. Arkana ben de geliyorum.
Fark edemediler mi la onlar barona gittiğimizi? Nasıl fark edemedi?
Bence fark ettiler.
Niye oğlum? M F tek başına amına.
Tamam.
Sihir çene dört yüz goldlar hadi.
Beyza.
Mazın göte koy.
Sen
Mazın göte koy. Nerede o?
arkanızdalar, arkanızdalar.
Hadi aşağı baba. Yarra bandı seni. Ananı aşağı gittik yanlış. Kodyat dendim dedin mi sen ona?
Sen ne diyorsun amına bile koydum.
<laughs> Çalmaya geldim amına. Gidiyor.
Oğlum zaten amına koyayım benim şeye baksana, asiste baksana. Çalsan ne çalmasan ne. Gel yarram.
Nereye kaçacaksın İbne? Nereye kaçacaksın?
<laughs>
He? Seni amına koydum. He?
Ne yapıyor lan o?
İbne amına bitch.
Oğlum öldürdü lan. Lan adam seni öldürdü mık.
Canım azdı zaten lan Master V S'sinden sonra. Aferin iyi ya bok yedi. Kesemedi zaten götüne iyi bu götten verdi olsaydı. Bir tak mı bitti amına.
Tamam ben ejderi alıyorum. Rakip geliyor bak bak bak. At onu hop. Anan ke ya, yanlış attım. Sihirçem patlamadı bile. Yemin olsun sihirçem patlamadı bile.
Ha? Amına koyayım olan olan verdiğimiz ki bütün hepsi Master.
Oha! M F ne yaptı lan?
Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ya ben orada biraz e, trolledim oyunu. Troll. Aa, oğlum M F ne çıkmış? Kraken. Yo Dominik. Tahsiller kararma. Kanat. Oğlum M F'nin hasar ne öyle? Zed malı bile bir şey yapamadı M F'ye. Malzahar'ın ultisi bir boka yaramıyor cıvadan dolayı.
Aha. Şunu salayım da bari gitsin amına koyayım.
Mecder koytar becdine. Vur bakayım. Ona ultimi attı o, ne oldu lan orada?
Eee bir şeyler yaptı o amına. Gireyim mi lan? Ultiyi çakayım mı kafasına?
Yok oğlum Master Yi var amına.
Ben ben Master'ı göreyim, Master'a çakayım.
Ben base atıyorum. İtem alayım. Hatta dur şu iki yüz daha bulayım da. Şeyde o.
O kim amına koyayım? <laughs> Amına koyayım ben olmasam var ya. O Master'ı ben
Beyler penta! Beyler penta! Ezdi cinnettennim. Nerede o? Penta.
Ya sana ne yarram? Aa burada lan.
Bekle. Anan ya.
Ya. Öldün mü sen? Sen de mi öldün? Tamam sorun yok.
Penta gitti amına koyayım ya. <coughs>
Ha dur. G G.
Mayda oğlum ya. Böyle oyun mu olur ya?